Merhaba arkadaşlar. Bugün yine geri dönüşüm yapacağım. Mika bir tepsi, Mika bir tepsiyi nasıl dönüştüreceğimizi hem yapacağım hem de kısaca anlatacağım. Genelde geri dönüşüm üzerinde çok talep var. Ben de sınıfımda böyle bir tepsi buldum. Bunu sizlerle geri dönüşüm yapacağım. Geri dönüşüm yaparken zımpara yapmıyoruz. Biz tozunu aldım. Multisürfes boyaları kullanıyoruz. Bir kat boya sürüp susuz boya sürüyorum şu an. yirmi dört saat bekletmeye bırakacağım. yirmi dört saat sonra içine dekopaj yapabilirim, deko, e, pirinç yapabilirim. Ne yapmak istiyorsam, hangi kağıda transfer yapmak istiyorsam hepsini yapabilirim. Şimdi sizlerle beraber bu tepsiyi yapacağız. Siz de evde kullanmadığınız tepsileri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. yirmi dört saat bekleteceğim. Sonra bir kat daha boyayıp tekrar size döneceğim. Videolarım kısa olsun diye bunu tercih ediyorum. Kendim de çok uzun videoları sevmediğim için. Evet, bu şekilde kurumaya bırakıyorum. Bir gün sonra, yirmi dört saat sonra tekrar bir kat daha boyayıp içine ne yapmak istiyorsam büyük ihtimalle pirinç dekupaj kağıdı yapacağım. Hep beraber yapar. Nasıl bir netice, nasıl bir sonuca varacağımızı hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, tepsimi iki kat boyadım. Önce bir kat boyadım susuz. yirmi dört saat bekledim. Sonra bir kat daha boyadım ve zemin kapandı. Kağıdımı da ayarladım. Pirinç dekupaj kağıdı yapıştıracağım. Önce kağıdımın yarısını yapıştıracağım. Sonra diğer yarısını yapıştıracağım. Böyle daha başarılı oluyor. Size de böyle yapmanızı öneririm. Ben dekupaj kağıdını da bu şekilde yapıştırıyorum.
Her yerine sürdüğünüzden emin olun. Havasını çıkartarak şimdi diğer tarafını yapıştırıp ondan sonra üzerinden geçeceğim. Her yerine sürdüm. Hatta kısa bir kontrol ediyorum. Sürmediğim bir yer var mı diye. Tekrar havasını çıkartarak tekrar şimdi üzerinden geçiyorum. Bakın şu şekilde açık olan yerler, yani kağıdım yetmedi. Şuralara da küçük bir tamamlama yapacağım. Böyle kurumaya bırakıyorum. Şöyle zeminime yakın bir renkle. Tabii kuruduğu zaman yani iki üç katla tam olarak zemini yakalayabiliriz. İlk katta yakalanmıyor. Ama en azından yakın renkle. Şimdi kurudukça üzerine bir, bir yani sanırım ikinci katta bir daha tekrar edip e, çakıl taşını, evet, ondan sonra ikinci katta da tam olarak oturturum diye düşünüyorum. Bir kurumasını bekleyelim. Ondan sonra devam edelim. Bir kat sürdüm taban renginin çakıl taşını. Şimdi ikinci kat sırayla çakıl taşını karıştırdım. Eğer renkleri bulamazsanız yakın renkleri bulup oralara stencil basabilirsiniz. Kurumadan yaptığım her işlemde işim daha da zorlaşıyor. Çünkü çamurlaşıyor bu sefer.
Şimdi biraz daha renge yaklaştım. Ve böyle de bırakacağım zaten son kat. Bakın tam olarak kurudukça, boya geldikçe renkler daha çabuk oturuyor. Mesela burası da oturdu şu an. Evet. Kuruduktan sonra tepsimi boyayacağım. Önerim ilk bir ay dikkatli kullanmanız. İyice kemikleşsin boya. Ee, birkaç gün sonra vernik yapmayı düşünüyorum. İyice bir bekleyeceğim, kemikleşsin. Ee, kenarlarına hafifçe eskitme yapabilirim ama şu an yapamam. Ee, espresso ile eskiteceğim. Hafif rengini kahverengiyle kıracağım. Şu an çok taze olduğu için yapmıyorum. Böyle de kullanabilirim. Yaldızla da eskitebilirsiniz. Vernikleyip bu tepsiyi kullanmayı düşünüyorum. İnşallah siz de böyle geri dönüşümler yaparsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.